Yavuz komutanım. Al sen konuş.
Efendim Yavuz?
Hafız'ın durumu nasıl?
İyi. Göğsündeki yara fena değil ama karnındaki yarada kanama var.
Karnındaki yara kötüymüş.
Karnındaki yara mı? Karnından vurulmadı ki.
Neresinden vuruldu?
Sağ göğsünden.
Tek bir yarası varmış, o da göğsündeymiş Bahar.
Bir yanlışın var. Karnına dikiş atılmış.
Ne oluyor ya? Delireceğim. Bir dakika bekle. Ne yaptınız lan?
Artık çok geç.
Lan doktor! Dağıtırım lan beynini, içine bir şey mi yerleştirdiniz?
Bir çeşit bomba.
Ne?
Zaman ayarlı. Bir dakika içinde patlayacak.
Bahar beni dinle. İçine bir şey yerleştirmişler. Çolak kaçacak. Onu hemen çıkarman lazım. Çabuk.
Ne yerleştirmişler?
Bir çeşit bomba bilmiyorum. Çabuk çıkarman lazım.
Bomba mı?
Bir dakikadan az var. Patlayabilir. Çabuk Bahar, çabuk.
Hakikaten içinde bir şey var. İ- İçine bir şey yerleştirmişler.
Nasıl ya?
Bomba yerleştirmişler. Onu çıkarmamız lazım.
Yapabilecek misin?
Yapacağım. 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 Yapacağım.
Hadi hadi hadi.
Alo. Bahar.
Aşık! Bahar! Alo! Alo! Bahar!